Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün günlerden cumartesi, hafta sonu olduğu için koyuna ben geldim. Babam da Bozkır'a gidecek. Besi tosunların yemi kalmadı. Tabi ineklerin de süt yemi getireceğiz. Çünkü buzağlamaya yaklaştı, yaklaşınca vereceğiz. Şimdi bakın bu sefer farklı yerden aldım. Herkese iyi seyirler. Bugün öteden aldım arkadaşlar. Bakın burada tabi daha Badi de geldi. Kendi başına dolanıyor oyunun içinde. Sesim duymasın yanıma gelir. Badi! Badi! Kızım! Yorulduk bu çocuk ya, bu çocuk arkadaşlar. İşte ama alışması lazım zamanla. Öte git. Hayır. Uy, benim kara burunlu çocuğum benim. Hayır, hadi git. Hoş, hoş. Arkadaşlar böyle dağda yanıma çağırmayacağım. Kaybolmaz zaten. Eğiticimiz var. Usta öğretmen Babi. Bu da onun öğrencisi. O gelir zaten kendi ya. Şu yolun altındakileri biraz sallayalım kalırlar. Aa, köpekler bir şey gördü. Eh eh eh. Dikildiler şu tarafa doğru. Güdek bile sivirtti. Şimdi şuraya, şuradan yavaşça çıkalım gayrı. Evet arkadaşlar, yukarı doğru çıkmaya başladık şimdi. Buradan şöyle öte doğru gideceğim. Oradan önüne attım mı öte çay içeceğim, bir de rahatça çayımı içebileceğim. Zaten havada bulut yok arkadaşlar. Berbat bir şekilde sıcak var. Badi ortalıkta yok ama inşallah koyunun içindedir. İngilizce şuradaydı. Çağırayım, kaybolur öyle köpek. Arkadaşlar üç tane de oğlağımız oldu. Onları da evde göstereyim size. Ha, bak bakın arkadaşlar. Daha orada geçti. Yavru koyunun peşi, koyundan ayrılmıyor. Yani böyle olması çok iyi.
Zaten şu nereden baksan iki haftadır köpeklerin yanında bağlıydı aşağıda. Garipgil'in o bağladığımız yerde Babigil'i. Şimdi artık o da bir eğitime girdi şu an. Bir gün arayla iki gün arayla dağa gidecek. Size videolar çekeceğim. Hem babam hani ba Babi dağa giderken babam da var tabi, babam da salacak. Ne biçim sıcak ya. Vallahi var ya. Bulut yok bulut. Nereye gidin? Nereye gidin? Şuna şuna. Tüpçü. Şu büyük koyun. Arkadaşlar şu şu şunun kızı. Aynı şey taşıyor hepsi. Daha arkası çıkıp gelir zaten şu korunun içinde. Hadi ev olmazsa bir çağırsam mı acaba? Hadi hadi gel. Arkadaşlar yani şimdi bu köpeği köpek niye yanınıza gelmiyor diye soran arkadaşlar olabilir. Dövüyor musunuz da hayvan korkuyor diye söyleyenler olabilir. Vuruyor musunuz diye. Vurmuyoruz arkadaşlar. Yani şu anda tam body'yi eğitme zamanı. Yani bir köpeği dağa alıştıracağım köpeği sev, yani yalak yapmanın yani şımar, şımarık olmasının bir anlamı yok. Şimdi biz body'yi diyelim çok sevseydik, body'yi yedi yirmi dört elimizden indirmeseydik enik ne dağa giderdi köpek, ne seni dinlerdi, boyuna peşinde dolanırdı. Ha, daha kendi koyunun içinde dolanıyor. Daha demin korunun içindeydi. Şurayı bir koyun arkası toplansın bir. Ha bak tüpçü işte. Tüpçünün kızı orada.
Aa, arkadaşlar şunu da size söyleyin. Yani heh, geliver body. Instagram. Evet, Instagram'a Anadolu'da Genç Çoban, Genç Çoban yazarak Instagram kanalıma ulaşabilirsiniz. Oradan da takip edip destekleyebilirsiniz beni. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Gelme, git öteye. Çık, çık. Uç, uç. He, gel, gel, çık, çık. Gel, gel, çık, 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 çık. Sen buradan çıkamam ki. Kulakları tamam. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Sıcak mı çocuk? He? <laughs> Yavru. Kızı, kızı, badi. Badi. Badi, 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 badi. Badi, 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 badi. Hadi. Arkadaşlar şöyle netçe göstereyim yani. Daha gelme pozisyonunda şimdi. Evet arkadaşlar. Kendi başına sallandı gitti. Şimdi ben de şuradan doğru gideceğim. Üstüne doğru, yoksa üste üste çekecek. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı yola indim. Çay içeceğim yerin üstüne. Burada tabii ki Babi'yi buldu Badi. Gel gel gel. Çık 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 çık. Gel. Çık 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 çık. Şşş, tamam o kızım, o çocuk da. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Vay. Sizin oğlaklar evde. Gidelim. Vay benim oğlum vay. Gudek. Gudek.
Arkadaşlar şimdi koyun yola indi yukarı. Hey. Bu evvel gün sabah kuzular arkadaşlar. Hatta bakın bir göğsünü emmemiş. Oğlak ya. Ne biçim olur göğsü. Bu ikisi aynı gün oldu. Kuzuladı. Bu sabah kuzuladı. Siyah olan akşamüstü kuzuladı. Bu geçimiz de yakın. Kabış. Kıza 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 kıza. Dike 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 dike. Bu geçinin oğlağıyla şu ufak olan arkadaşlar bizden taraftaki oğlağı aynı. İkisinin birbiri ne benziyor? Aynısı. Bu da geçen de çarşamba günüydü veya salı günü. Salı günü kuzuladı. Kendi ufacık şey ama oğlağı maşallah diri. Yorum ben şurada da çayımızı içelim gayrı. Siz zaten iyi yayıldınız buraya öyle siyahda. İn aşağı bak, sen inmiyorsun. Yukarıdaki da aşağı inmiyor. Sen aşağı inersen yukarıdaki mecburiyetten aşağı inecek zaten. İn aşağı ha. Çek kızım, çek kızım, aferin. Ha, yürü yürü yürü. Hayır, hayır, hayır. Şşt. Nereye gidiyor? Arkadaşlar bu ağoğlağımız da geçende ne günüydü? Perşembe günü. Böyle size ne diyeyim? Duvarın dibine sokulur, yatır. Yolda gitmez yatır. La seni de Karakaş'tan Karakaş'tan şey yaptık. Babam güneye gitmişti. Güneyden yola, yoldan ne geldi karşı tarafa, Karakaş tarafına, oradan köprüye geçip Karakaş'tan gelecekti. Oğlak kuzulayınca e, tabii o Kuzeymen'deki ahırın oradan çıktık yola. Hatta bazı koyunlar orası sığırttı. Çünkü biliyorlar. Onlar da biliyor. Hani size ne ben koyun oradan gitti. Ben oğlağı yarım saatte getirdim arkadaşlar. Bu oğlağımızın da bacağı kırıldıydı. Böğün kaçmış dağa. Ama basıp gelir yavaştan. Kapıyı herhalde atlamış üstünden. Yavaştan basıyor. Bugünlük böyle kaçtın gayrı, bir daha salmayız seni. Ha, gitmesinde sıkıntı yok arkadaşlar. Altlı üstü geliyorlar. Bu da kuzulacı arkadaşlar. Bu da o ak geçinin oğlağı. Biraz önce gösterdiğim beyaz geçinin oğlağı. Ama maşallah var. Daha geçen sene iki bin yirmi üçte olmuştu. Üçüncü ayın ikisi iki bin yirmi üçte doğmuştu bu. Aşağıda. O aşağı çay içtiğimiz yerde. Şimdi de karnında oğlağı var. Evet arkadaşlar, çayım çöktü. Menüde salatalık, domates. Şimdi yiyebileceğim kadarını kıydım. Şimdi hepsini kıysam çöpe gider. Kendi yaptığımız peynir, tahin, küflü keş, antibiyotik. Başka bir de köy pidesi var. Koyun da şurada. Koyun da şu arada yatıyor arkadaşlar.
Dıkısı yolda, dıkısı hemen önümüzdeki ağacın ardında yatıyor. Badi de herhalde ufak diğer köpeklerin yanında. İyi, adamın yanına gelmiyor. Çok güzel bir şey. Şimdi ben çayımı içeyim arkadaşlar. Hemen öğle sıcağı geçmeden saat bir zaten bire on var. on iki elli geçiyor. Çayımı içeyim. Evet arkadaşlar, koyun kalktı. Arkamda yoldan gidiyor. Hadi. Güdeğin arkasına kaldı. Ha, gözüküyor. Gel kızım, gel. Gel. Full köpeklerleydi. Yanıma gelmedi hiç. Buradan da alan dağına gideceğiz şimdi. Arkaya alana geçeceğiz. Haydi kızım gel. Yoruldu şimdi alanda yatır. Arka tarafta düz koyun düzlükte ayrı kan yatacak gayrıyı. Yoruldu ama. Çık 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 çık. Hadi. Hadi. Bakın yanında olduğum halde çağırdım bir takdirde gelmiyor. Bu çok iyi bir şey. Ne anlamda kokulan sen daha? Yat gayrı dinlen işte. Koyun burada yayılır. Evet arkadaşlar. Şimdi koyunun keyfi güzel. Şşş. Badi nerede? İngilizce şuradaydı. Üç köpek burada. Zehri salmıyoruz. Köyde sokak köpekleri çiftleşme dönemine girmiş. Ya, tabi ister istemez zehir kaçıyor ama şimdi onlar geçesiye kadar zehri salmayacağız. Hem de ayağı zaten yaralı. O yüzden zehri salmayacağız. Badi nerede ki? Gezi yatmıştır bir yere. Yatsın. Nerede ki?
Kızım, badim. Yoruldun mu çocuk? Yarın iyice bir yatsan gayrı orada Efe. Kızıma bak ya. Gözüme. Diken orada. Nereye gideyim? Uy. <laughs> Oyunda gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Koyun az çok gözüküyor. Karşıda geliyor. Ben öğden geldim buraya. beş kiloluk suya bidona su koyduyduk. Havalar sıcıyor içeriz diye. Öğden geldim. Koyun da daha geliverir. Evet arkadaşlar, koyunun karnı doydu. Bakın burada dura, dura vardı, yatmaya başladı. Şimdi yavaştan gideyim. Kamer, telefonda şarj bitmek üzere. Zaten saat beşi on yedi on beş geçiyor. Yani beşi çeyrek geçiyor. Şimdi döndüreyim. Yavaştan gidelim.